Herkese selamlar. 2017 yılı YDS İlkbahar sorusuyla birlikteyiz. Metnimizin üzerinde çalışıyoruz. Yani ÖSYM'nin paylaştığı PDF üzerinde çalışıyoruz. Şimdi kelimelerin anlamlarına bakalım. Opportunity, fırsat. Peki ya regulation, düzenleme. Shift, değişim, kayma. Assumption ise varsayım demektir. Conflict, çatışma, anlaşmazlık anlamlarına gelir. Daha önceki videolarımızdan biliyoruz arkadaşlar. İki virgül arasında olan ve ek bilgi veren yeri okumadan geçeceğiz. The aging of population, nüfusun yaşlanması, is a term, bir terimdir. Neymiş? Used to describe, bir şeyi tanımlamak için kullanıyor. Peki neymiş o? Onu aşağıda göreceğiz. In the age distribution of a population, yani bir nüfusun yaş dağılımındaki bir şeyi tanımlamak. Peki nasıl bir şey? From the young towards people of older ages. Yani nüfusun gençlerden yaşlılara doğru dağılımındaki değişimi tanımlamak için kullanılan bir terimdir. Elbette ki cevap shift, yani değişim olacak.